Salih Amel. İbadeti sadece belli uygulamaların yerine getirilmesiyle sınırlandırmamak gerekir. Allah'a yönelen kişi için ibadet, bütün hayatı kapsayan insani bir tutumdur. Allah'a kulluk ve bağlılık, onu anma ve yüceltme, ona yakınlaşmaya çalışma, onun rızasına kavuşma arzusu içerisinde gerçekleştirilen her olumlu davranış ibadet kapsamına girer. Bu davranışlara salih amel adı verilir. Kişinin niyetinde Allah'ın rızasını kazanmak olduğu müddetçe hayatını ibadet bilinciyle sürdürür. Bu ibadet bilinciyle yaşayan insanlar Yüce Allah tarafından müjdelenmiş ödüle de ulaşmış olurlar. Salih amel örnekleri. İnsanlar arasında adaletle hüküm vermek, geçenlere eziyet veren bir engeli ortadan kaldırmak, geçimini helal yoldan sağlamak, anne babaya iyilik etmek, arkadaşına helal yiyeceklerden ikram etmek, insanlara yardım etmek, yaşlıya saygı göstermek, hamile, engelli ve yaşlılara otobüste yer vermek, faydalı bilgilerini başkalarıyla paylaşmak, yapılan işi en güzel şekilde icra etmeye çalışmak, zararlı alışkanlıkları olan birini bağımlılıktan kurtarmak için çaba sarf etmek, zulmü ve terörü önlemek için çalışmak, zorlaştırıcı değil, kolaylaştırıcı bir insan olmaya özen göstermek.